Amazon ormanları dünya üzerindeki en gizemli, en tehlikeli ve en az keşfedilmiş yerlerden biri. Uydu görüntüleri bile bu bölgenin %40'ını hala tam olarak çözemiyor. Ve işin en şaşırtıcı kısmı şu, her yıl onlarca araştırmacı ormanın derinliklerinde bilimle açıklanamayan olaylarla karşılaşıyor. Fakat bu olayların çoğu asla raporlara girmiyor. Bu video işte tam da o sır perdesinin arkasına bakacak. Sahile vuran tanımlanamayan yaratıklardan, suya değdiği anda görünmez olan balıklara, orman içinde yürüyen ağaçlardan, bir anda ortadan kaybolan dev ayak izlerine kadar bugün Amazon'un karanlığında saklanan ve kulağa imkansız gibi gelse de tanıklık edilen gerçek olayları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amazon'un kaynayan nehri. Amazon'un derinliklerinde bilim insanlarını bile şoke eden bir yer var. Boiling River, yani kaynayan nehir. Bu nehirde su sıcaklığı öylesine yüksek ki içine düşen herhangi bir canlı saniyeler içinde pişiyor. Daha şaşırtıcı olan ise şu, bu bölge bir volkanın yakınında bile değil. Araştırmacılar suyun nasıl bu kadar ısındığını hala tam olarak açıklayamıyor. Bazıları yer altındaki gizli bir enerji damarının yüzeye çıktığını söylüyor. Bazıları ise bunun hiçbir haritada görünmeyen doğal bir güç kaynağının işareti olduğuna inanıyor. Kısacası Amazon'un bu gizemli nehri bilimle açıklanamayan yanını bize tekrar hatırlatıyor. Doğa bazen tahmin ettiğimizden çok daha sıcak sürprizler saklayabilir. Amazon'un ortasındaki balina gizemi. Amazon ormanlarının derinliklerinde araştırmacılar kimsenin aklına sığmayacak bir keşif yaptı. Ormanın tam ortasında bulunan dev bir balina, okyanustan kilometrelerce uzakta, suya en yakın noktaya bile yürüyerek günler süren bir mesafede. Hiçbir sürüklenme izi yok, ağaçlar devrilmemiş, toprakta iz yok. Sanki biri bu balinayı ormanın merkezine bir anda bırakmış gibi. Ama hiçbir teori bu olayı tam olarak açıklamıyor. Yerel halk ise çok daha ürpertici bir iddia ortaya attı. Orman bazen kendine ait olmayan şeyleri içine çeker. Yürüyen ağaç. Amazon'un karanlık bölgelerinde doğa yasalarını alt üst eden bir ağaç var. Socratea exorrhiza, yani yürüyen ağaç. Bu ağaç köklerini bir bacak gibi kullanarak yavaşça yer değiştiriyor. Bugün burada olan bir ağaç aylar sonra birkaç metre öteye kaymış halde bulunabiliyor. Ve ilginç olan bu hareketin hiçbir açısal tutarsızlık bırakmaması. Sanki ağaç gerçekten nereye gitmek istediğini biliyor gibi. Bilim insanları bu hareketin güneş ışığını takip etmek için olduğunu söylüyor. Ancak bölgede yaşayan yerli kabileler tamamen başka bir şeye inanıyor. Bu ağaçlar yürür ama sadece görmek istemeyenlerin arkasından. Amazon'un dev ayak izleri.
Amazon'un en ulaşılmaz noktalarında keşif yapan bir ekip akıllara durgunluk veren bir şey buldu. İnsan ayağına benzeyen fakat neredeyse 3 kat büyük dev ayak izleri. Bu izlerin derinliği sıradan bir insanın ağırlığıyla oluşamayacak kadar fazla. Sanki bilinmeyen bir varlık orman boyunca yürümüş gibi. Ama en korkutucu detay, izler bir noktada aniden kesiliyor. Ne dönüş izi var, ne koşu, ne de tırmanma. Bilim insanları bunun eriyen çamur ya da doğal bir oluşum olduğunu iddia ediyor. Parlayan kurbağalar. Bazı ormanlarda karanlıkta kendi ışığını üreten, mavi yeşil parıltılar saçan kurbağalar. Bu kurbağalar yaklaşınca bir anda ışığını söndürüyor, dokunmak istendiğinde ise tamamen yok oluyormuş gibi gözden kayboluyor. Hiçbir kamera onları net yakalayamadı. Termal cihazlar da neredeyse sıfır ısı gösterdi. Bazı bilim insanları biyolüminesans diyor ama parıltının ritmi kalp atışına benzer şekilde düzenli. Ve daha ilginç olanı, bu kurbağalar yalnızca ormanda bir şeyler ters gittiğinde ortaya çıkıyor. Sahildeki gizemli canlı. Teksas sahiline vuran esrarengiz bir canlı araştırmacıları şoke etti. Derisi lastik gibi, dokunulduğunda titreşim yayıyor ve bilim insanlarının daha önce hiçbir dosyada görmediği dalgamsı bir desenle kaplıydı. Daha da şaşırtıcı olanı, canlı sahile vurduğu andan itibaren etrafındaki kumun hafifçe hareket ettiği gözlemlendi. Sanki kum onun etrafında bir şeyden kaçıyordu. Araştırmacılar bunu derin okyanuslardan gelen bilinmeyen bir tür olarak düşünüyor. Yerel halk ise çok daha karanlık bir iddia ortaya atıyor. Bu şey suyun altındaki asıl canlının sadece bir parçasıydı. Amazon'un dev yılanı. Amazon'un en karanlık bölgelerinde efsanelerle bilimin sınırlarını birbirine karıştıran bir yaratık var. 13 metre uzunluğunda olduğu iddia edilen Snake God, yani yılan tanrısı. Bu dev anakondanın nehirleri bile yön değiştirecek kadar güçlü olduğu söyleniyor. Bazı keşif ekipleri dronlarıyla suyun altında inanılmaz büyüklükte bir gölge görüntülediklerini açıkladı ve bu gölge bildiğimiz tüm anakondalardan en az 2 kat daha büyük. Bilim insanları bunun abartı olduğunu savunuyor. Fakat bölgedeki yerli kabileler yıllardır aynı şeyi söylüyor. O yalnızca bir yılan değil, ormanın koruyucusu ve kim onu görürse bir daha eskisi gibi dönmez. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.